Bugün Mustafa arkadaşımla versus atıyoruz.
Destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu.
Ga Fenerbahçe, ne Fener'i?
Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor.
Galatasaray Barcelona, ben Barcelona'yım.
Bizi güzel bir maç bekliyor.
Bakalım kaç kaç bitecek. Aha. Çikolata. Haydi offside.
Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek.
Offside ya.
Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün.
Karşımdaki karşımdaki arkadaşım
Maç başladı.
aynı okuldayız. Adım Mustafa. Arkadaşlar maç kaç kaç bitecek acaba? Abdülkerim bir saat bekledi ya. Sara.
Alvaro Morata.
Hayır, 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 hayır.
Alvaro Morata.
Oh.
Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel. <laughs> Güzel lan, güzel, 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 güzel.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Oğlum Mustafa Gök. A, oğlum adam gitmiş Gökdeniz'i oynatmış ya. Gök. Aa Sara. Arkadaşlar seni çok seviyorum ya. Hayır, hayır, hayır.
Çok güzel fırladı. Inigo Martinez güzel uzaklaştırdı.
Helal.
Arkaya aşırttı.
Dani Olmo. Sara, Osimhen. Ahmet. Helal.
Geniş oynadı ama başarısız bir deneme.
Helal balde.
Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Fernando Torres.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer pas gitse.
Torres. Oynadı. Lewandowski yaz bunu. Lewandowski, Muslera.
Lewandowski! Gol! Tam isabet.
Robert Lewandowski. Harika vurdu ya. Dani Olmo. Arkadaşlar ben kaleciyle kullanıyorum. Aa, hayır ya, çok kötü açtım.
Pas isabetsiz. Güzel vurdu.
Kounde yine. Şey. Tamam. Bu sefer güzel güzel bir iş kullan. Kaleci kullan.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Neyse ya. Açamaz. Yok da bu da açamaz. Hiç çıkamaz zaten.
Jakobs uzaklaştırmayı deniyor.
Balde hadi.
Daniel ve şut!
Aa, Olmo.
Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında. Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekir.
Dani Olmo yapma ya.
Muslera. Oynadı. Ama helal.
Kaleciden başarısız bir atış.
Dönüyor mu sen de? Hadi. Aha. Güzel. Hani.
Dani Olmo.
Hadi. Ya Mustafa da iyi oynuyor ya.
Her iki takımda da gayret var ama gol yok.
Temposu düşük bir maç diyemeyiz. İki tarafta hareketli bir maç çıkarıyor şu ana kadar.
Sen de. Ya ne yapıyorsun? Oh, nereye açtın? Aa!
Geçmeyi başardı. Lewandowski.
Abi Sanchez ya.
Kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor.
Sanchez çok iyi lütfen.
Can sıkıcı bir durum. Fırsatı değerlendirebilecekler mi?
Dani Olmo yatırdı.
Belli ki risk alacak havada değil.
Sara. Gökdeniz.
Gökdeniz Gürbüz iyi oynadı.
Helal.
Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Ondan çıktı.
Taç atışı gelecek.
Gel. Güzel bir risk kullansın. Bu kim? Balde. Dani. Dani.
Ansu Fati.
Oldu.
Lewandowski.
Ya o top bana geldi işte.
Çok önemli bir müdahale.
Güzel. Güzel.
Ferran Torres.
Torres.
Berkan Kutlu.
Kutlu.
Hareketli birini bulmaya çalışıyor.
Bakın.
İşini şansa bırakmıyor.
Ramos. Şov.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Ya kim kullanıyor ya? Sarı'yı kullandı. Allah'ım. Çocuk sarı delisi.
Kafa deniyor.
Aynen.
Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Hadi Lewandowski benim. Dönüyor. Dönüyor.
Bu sefer bu kadar gelebildiler.
Gökdeniz.
Ve müdahale geldi.
Lewandowski.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Ansu, Ansu. Ansu Fati yeter artık.
Çok iyi zamanlama.
Balde.
Mükemmel bir müdahale. Daha iyi paslar gördük.
Aga be. Tabii.
Güzel oynadı.
Offside.
Etrafında kimse yok. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
Offside zaten. Ya bırak, arkadaşlar bırak da offside olsun. Biter. Jakobson.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var.
Arkadaşlar ilk yarı sıfır sıfır bitti.
Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük. Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi.
İkinci yarıya geçelim. Mustafa arkadaşımızı bekleyeceğiz işte.
Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
Gerçekten pas kalitesi konusunda vasatın oldukça altında bir seviyedeler. Moral Üzücü bir durum. Golü bulamamalarının başlıca sebebinin bu olduğunu söylemek yanlış olmaz.
Bu maçta gol dışında her şey var. sıfır sıfır.
Hadi Mustafa ya. Abi bir sorry. Ah. İkinci yarı nasıl olur? Kaç kaç olur?
Substitution.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
İlk kırk beş dakikada umduğumuzu bulamadık.
Ben mi yenileceğim o mu acaba? Çok merak ediyorum.
Büyük bir çaba sarf edilse de bitiricilik alanında zayıf bir performans sergilendi.
Doni.
Sahneye çıkıp sihirli bir dokunuş yapacak kahraman çıkmasını bekledik ama olmadı.
Lan Muslera ya.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Abi. Fatih. Lewandowski.
İleriyi gördü.
Kaçtı.
Ansu Fati. Ansu Fati.
Fatih. <laughs>
Muhteşem becerilerini her hatırlattığında akılda kalıcı, hakikaten unutulmaz bir deneyim yaşıyoruz.
Harika bir gol.
Bunu da unutmayacağımız kesin. Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
Uf. Arkadaşlar harika bir maç oluyor.
Barcelona bir sıfır öne geçiyor.
Torres.
Devre arasında teknik adamların değerli tavsiyeleri ve oyuncuları yüreklendirmesi işleri yoluna sokabiliyor.
Torres. Hızlı çıktı. Barcelona hızlı çıktı. Ama Sanchez.
Burada da buna şahit olduk sanırım.
Alvaro Morata ileri doğru.
Ah be.
Savunma tetikte. Çok güzel bir müdahale.
Hayır hayır hayır. Barış'ı boş bırakmayın abi ya.
Barış Alper Yılmaz. Biz bile hissettik.
Oh. Barış.
Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara Mertens.
Olsun. Mertens. Yes.
Bakalım değerlendirebilir.
Abi ya.
Kusursuz bir gol. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
O defa.
Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
İnanılmaz bir farkındalık.
Kona.
Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Aha Yamal girdi. Ya Millet Yamal girdi.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Oha.
Oyuncular skoru hızlıca eşitledi.
Yükseklere çıkıyor.
Aa direkt.
Galatasaray için güzel bir karşı atak şansı.
Ama ne nasıl yani? Tövbe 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 tövbe. Helal. Yamal yapma be Yamal.
Aradan bir pas ve müdahale geliyor.
Pedri. Pedri Yamin Yamal şimdi.
Kontratak fırsatı.
Yemine Yamal atamadı.
Kimden çıktı emin değilim.
Victor Nelsson.
Ama karar korner.
Bu arada Victor Nelsson gitti ama P E S'te bir şey yapmıyor.
Evet, dördüncü köşe vuruşunu kullanacaklar.
Burada mı kullanıyor? Kullansın. Evet, hep o kullanıyor. Defa gelir mi? Hector hadi.
Berkan Kutlu.
Hadi şu. Hocam faul.
Geri yolladı.
Hadi.
Inigo Martinez. Kaleyi görüp şansını deniyor.
Çok güzel şut. Korner. Aa Berkay.
Barcelona bu çaba için övgüyü hak ediyor. Kazanmak istedikleri açık.
Aa dışarı ya.
İyi yolladı.
Çok güzel vurdu.
Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Yani bence güzel vurdu. Rakibin savunma hattını daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Hatalı verebilirdi. Bence.
Mertens.
Halla Hector.
Ve atakları şimdilik sona erdi.
Hop. Bak Berkan oyunda çok iyi.
Taça çıkıyor.
Gerçek hayatta çok kötü ya. Vallahi. Hayır.
Berkan Kutlu kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Attırmam. Allah'ım tamam.
Hemen müdahale etti.
Pedri ya.
Pas yerini bulamadı. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Pedri yürü. At bunu.
İlerliyor.
Bak at bunu dediğimde hiç kimse atmıyor.
Büyük şans.
Oha Muslera oha.
Sıra dışı bir müdahale.
Pedri kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Bak ama bak.
Evet, herkesin koşması lazım.
Biliyorum.
Belki kaleci bile ileriye gidebilir.
Biliyorum. Aha geliyor herhalde. Aha. Hadi. Haydi senden güzel orta. Buradan. Bak.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Kafa çıksanız abi ya. Muslera. Ama ben bu maçı yenerim abi.
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu.
Zaman olsa.
Koşan arkadaşını buldu.
Hector yapma Hector. Top önünde kalıyor ya. Benim yenmem lazım hadi ya. Hadi.
Lamine Yamal.
Yamal'a faul var.
Lamine Yamal. Ve topu sert bir vuruş.
Yes korner.
Farkla.
Korner be.
Abi Muslera ne çıktı öyle ya? Herkes ceza sahası.
Ya hep ya hiç deme zamanı geldi. Herkes ceza sahasına koşuyor.
Yine o kullansın. Bak oyun çok iyi kullandı. Haydi. Haydi. Güzel orta.
Uzaklaştırmayı başardı.
Sen de bitirme hocam. Hocam bitirme ya.
Kazanan tarafı belirlemek için on beşer dakikalık iki uzatma devresi izleyeceğiz.
Zorlu ve yorucu geçen doksan dakikanın ardından on beşer dakikalık iki uzatma yarısında iki tarafın da hatalarının arttığını görmemiz muhtemel.
Evet, uzatmalara gidiyoruz.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelerek ya da boşver devam edeceğim ya. Hiç gerek yok. Mustafa ya.
Uzatmalar başladı.
Aha çok güzel.
Rakibini ısıcı şut deneyecek.
Ah be.
Maalesef şut kaçırıyor.
Denemeye kesinlikle değerdi.
Güzeldi.
Daha kötülerini de gördük. En azından sonraki denemelerinin temelini atmış oldu.
Nasıl girmiyor?
Kaleci topu rakibe hediye etti.
Ben niye kayıyorum ya?
Top çizgiyi geçiyor. Karar korner. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Gökdeniz her kaleye vurabilir. Hadi be Musti. Heh kullandı.
Ani bir kontratak şansı.
Yürü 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 yürü. Güzel. Okey.
Osimhen
Okey.
geri ortaya yolladı. Kaleci halinden memnun.
Hector Fort.
Depara kalktı.
Hadi. Hadi ya mal yaz bunu.
Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Hop.
Geçmeyi başardı.
Aha.
Müthiş fırsat. Bir fırsat daha.
Aa! Yes.
Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar.
Yes.
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Eyvah.
Eleştiride bulunmak istemiyorum ama kaleci topu tehlikeli alandan uzaklaştırmak için biraz daha çaba gösterebilirdi sanki.
Bravo be.
Barcelona artık önde.
Hayır.
Alvaro Morata.
Oh.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve uzatmaların ilk yarısı bu kaçan fırsatla sona eriyor.
Allah'tan atamadı.
doksan dakika çoktan geride kaldı.
Arkadaşlar Allah'tan atamadı.
Uzatmaların ilk on beş dakikası da geride kalırken hem fiziksel hem de mental olarak oldukça yorucu dakikalar yaşandı.
Oh.
Son dakikalarda bir sürpriz yaşanıp yaşanmayacağını izleyip hep beraber göreceğiz.
Ronaldo. Hector Fort, Barış. Barış, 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 Barış.
Aksiyon yeniden başladı. Büyüleyici bir maç izliyoruz. Son on beş dakikada neler göreceğiz bakalım.
Güzel geçer inşallah.
Çok güzel okudu.
Hector Fort. Çok güzel.
İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar.
Buradan güzel.
Uzaklardan deniyor.
Çok güzel. Çok kötü şey.
Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Herkes yapar. Yapar bence.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama gitti bile.
Yamal. Yamal yapma be Yamal.
Hedefini bulamadı. İleriye oynamak istiyor.
Yamal Yamal.
Araya girdi. Güzel hamle. Ve pasa müdahale geldi. Ve müdahale geldi.
Ve maç bitti.
Buraya kadar maç bitti.
Maç bitti.
Kıran kırana bir mücadeleydi.
Yes.
İki tarafta ellerinden gelen en iyi futbol oynadı.
Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet.